Ali Koç, Vitor Pereira ve Fenerbahçe yönetimine Belçika'nın ikinci liginden bir ders var. Tevafuk bu. Büyük rastlantı ama işte Allah'ın sopası yok. Olaylar böyle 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 gelişiyor. Fenerbahçe'nin Avrupa Kupalarında gruplar aşamasında rakipleri belirlendiğinde bir bayram havası esti. Eintracht Frankfurt, Olympiakos ve Antwerp'ten oluşan bir grup. Galatasaray'ın grubu Şampiyonlar Ligi gibiydi. Antwerp'e iki maçta altı puan yazdık. Biz de öyle romantik insanlarız. Kağıt üstünde hep yeneriz, kazanırız. Olympiakos'a dört yazdık. Rahat rahat çıkarız. Eintracht Frankfurt'tan alacağımız puanlar da e, Fenerbahçe'nin durumunu belirler. Fenerbahçe'nin üç maçta bir puanı var. bir puanı da evinde oynadığı maçta Antwerp'ten aldı. Antwerp'in golünü kim attı? Fenerbahçe'nin altı milyon euro bonservis bedeli ödeyerek iki buçuk milyon euro maaşını da üstlenip Antwerp'e kiralık olarak gönderdiği Samatta. Sorun yok. Futbola dair bir sonuç bu. iki iki bitti. Fenerbahçe'nin teknik direktörü çıktı, dedi ki yüz yirmi milyon euroluk bir e, ilk on bir değerine sahip Vitor Pereira. Dedi, bu Antwerp çok iyi takım. Bizim UEFA Kupası'nı kazanmamızı bekleyen yoktu herhalde. Antwerp, Olympiakos deplasmanında son dakikaya kadar beraberliği koruyan bir takım. Aynı seviyedeyiz. Eyvah eyvah dedi. Çok tepki aldı ama asıl cevap hem Ali Koç'a, hem Ali Koç'un dört yıllık yönetim anlayışına hem de Pereira'ya Belçika'dan geldi. Belçika ikinci liginde mütevazi bir takım var. Westerlo. dört milyon euro toplam bütçesi var. Medyada pek çok muhabir işinden edildiği için pek haber değeri bulmadı ama Belçika Kupası maçında Westerlo tribün üstünlüğü Antwerp'te olmasına rağmen çok üst düzey takım olan Antwerp'i eledi. Fenerbahçe maçında oynayan on dört oyuncunun onu e, oynadı. Ama Belçika ikinci liginde lider olan yedi puan farkla Westerlo Pereira'ya da ders verdi, Ali Koç'a da. Ali Koç ne alaka diyeceksiniz. Ali Koç şu alaka. Ali Koç bu kulüpte kurum kültürü bırakmadı. Önce taraftar istemezdi, Aykut Kocaman'ı gönderdi. Sonra medyada çok konuşulmadı bile. İdari menajer Hasan, Hasan Çetinkaya ve e, Baturalp Soydaş kardeşlerimizi de kovdu. Transfer görüşmelerine giren, dil bilen, sır tutan, idari işleri çözme becerisine sahip, organizasyon yapma becerisine sahip iki tane pırlanta gibi adam kovuldu kulüpten. Neden? Hep Aziz Yıldırım'la çalıştılar. Onlar Aykut'un adamı, onlar Aziz'in adamı. Demediler ki. Bunlar kulübün adamı. Bunlar nitelikli insanlar. Bunların sadakati insanlara değil kulübe. Gitsinler gitsinler. Zaten Aykut Kocaman'ın yardımcılarını tutup onları da ajanlıkla suçlayıp göndermediler mi? Westerlo Kulübü'nün başkanı Galatasaraylı bir iş adamı. Başkan yardımcısı Hasan Çetinkaya. İdari menajer Baturalp Soydaş. Ya. Westerlo Kulübü'nün bir kurumsal kültürü var, hafızası var. Fenerbahçe'de o hafıza yok. Westerlo Kulübü'nün bir futbol aklı var. Fenerbahçe'de ne kadar var? Galiba şu aralar yok. Mesela Hasan Çetinkaya kalsaydı, kurumsal hafıza Hasan Çetinkaya'da ziyadesiyle bulunduğu için Vitor Pereira Ali Koç'un Hasan Çetinkaya'yı dinlem-, dinlemesi halinde, Vitor varken burada neler yaşandı diye sorması halinde sanıyorum Fenerbahçe'nin kapısından içeri giremez. Kim bilir belki Ersun Yanal'da. Kurumsal hafıza dediğimiz budur. Yaşayanlar bilir. Bence başkanım çok iyi düşündünüz cüler değil. Yönetenlere yön verecek, itiraz edecek insanlara ihtiyaç var yanda. Gaz verecek değil. Tüm kulüpler kurumsal hafızalarına sahip çıkmalıdır. Nitelikli adamlarını iş başında tutmalıdır. O adamlar kişilere değil, kulübe, kuruma hizmet eder. Çağdaş ülkelerde.